Canı tatlı, bir ara beni evlendirin demişti hatta. Dönüp beni evlendirin diyen bir terör örgütü lideri var ya. Ya sen bu ülkenin vatandaşına kurşun sıkmışsın, bir de bu ülkeden, bu hükümetten beni evlendirin çağrısında bulunuyorsun. Nasıl oluyor ben anlamadım ya. En kötüsü de ne biliyor musunuz? Milliyetçi Hareket Partisi'nin yöneticilerinin dönüp şehit ailelerine tepki göstermesi, tehdit etmesi. Yani şehit ailesinin yerinde olabilir misiniz ya? Şehit ailesi çocuklarını feda etmiş. Bu ülke için, bu vatan için. Siz ne yaptınız? Askere bile çocuğunuzu yollamıyorsunuz. Şu anki Cumhurbaşkanı'nın çocukları askere gitti mi? Bence gitmedi. Çünkü son zamanlarda hep haberlerde öyle görüyordum. Kendisi gitmiş mi bilmiyorum ama e, Cumhurbaşkanı'nın çocuklarının askere gitmediğini biliyorum. Çoğu siyasi liderlerin işte ailesi ya da kendileri askere gitmiyor. E, bu vatanı koruyan vatan evlatlarına karşı biraz saygınız olsun ya. Askere giden insanlara karşı, şehit düşen ailelere karşı biraz saygınız olsun. Ya kendi çocuğunu feda etmiş bir şehit ailesine karşı saygınız olsun. En son Milli Savunma Bakanlığı dönüp şehit olan bir e, askere e, tazminat davasına karşılık itirazda bulunmuş, faiziyle o, o tazminatı geri istiyor bir şehit ailesinden. Çok değişik şeyler yaşıyoruz son zamanlarda.